Merhabalar, Malumath kanalındasınız. Ben Veli Alper Döndaş. Bugün biraz geçmişe gideceğiz. Milattan önce 250 yılına kadar gideceğiz. Ve o yılda Erathosthenes'in dünyanın çevresini nasıl hesapladığına bakacağız. Erathosthenes'in varsayımlarına, yöntemine yakından değineceğiz. Ekranımızı yansıtalım. Milattan önce 250 yılında Erathosthenes arkadaşlar Mısır'da dünyanın çevresini ölçüyor. Erathosthenes milattan önce 276 ve 194 yılları arasında yaşayan bir bilim insanı, coğrafya biliminin öncüsü. Matematikle ilgili bir de Erathosthenes'in kalburu diye bir çalışması var. O da şu, size asal sayıları bulduruyor. Kalburu biliyorsunuz Anadolu'da böyle eleye, elek, eleye denir. Erathosthenes'in kalburu da tıpkı bir elek gibi birden 100'e kadar olan sayıların içerisinde asal olmayanları eliyor. Üstte asallar kalıyor. Şimdi nasıl? Biz bunun küçük bir versiyonu yapalım hemen. 1'den 20'ye kadar olan sayıları yazayım şöyle. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bu süreçte de siz asal sayıların tanımını hatırlamaya çalışın. İlla ki gördünüz ortaokulda, lisede 17, bir anda 18, 10, bir anda 8'e atladım, görüyor musunuz? Asal sayıların tanımı şu. Çeşitli tanımlar da var ama hepsi benzer kapıya çıkıyor. Ben en anlaşılırını vereyim. Birden büyük ve kendisinden ve birden başka hiçbir sayıya bölünemeyen sayılara asal sayılar deniyor. Şimdi birden büyük dediğim için o zaman bir asal sayı değil gördüğünüz gibi. Şimdi birden büyük olacak, kendisine ve 1'e bölünecek, başka da bir şeye bölünmeyecek. Örneğin mesela 7 bir asal sayı. Niye? Çünkü sadece 1'e ve 7'ye bölünüyor. Ama 10 asal değil. Niye? Kendisinden ve birden farklı olarak 2'ye ve 5'e bölünüyor. Okey. Şimdi peki o zaman ben buradaki asalları işaretleyeyim. İlk asalı işaretleyeyim. İlk asalımız 2. Zaten 2 arkadaşlar çift olan tek asal sayı. O zaman 2'nin katları asal olamaz. Niye? 2'nin katları çift olduğu için 2'ye bölünebilir. O zaman bakın 4'ü, 6'yı, 8'i, 10'u, 20'yi, 18'i, 16'yı, 14'ü ve 12'yi eledim. Gördünüz mü? Eledim. Kalbur çalıştı. Devam edelim. 3 asal. 3 sadece kendisine ve 1'e bölünebiliyor. O zaman 3'ün katı olan örneğin 9 ve 15'i de eledim. 5 asal. 5'ten 5'in katları kim vardı? 10, 15, 20 vardı. 10 ve 22'nin katı diye elendi. 15'te 3'ün katı diye elendi. 7 asal, 7'nin 2 katı 14 var sadece burada. O da elenmişti. 11 asal, 11'in 2 katı yok zaten. 13'ün 2 katı, 3 katı falan hiçbiri listede yok. 17'nin katları yok. 19'un katları yok. Bakın ne yaptı? Kalbur çalıştı ve yukarıda sadece bize asal sayıları bıraktı.
Şimdi Erathosthenes'in çalışmaları günümüze ulaşmamış ama Erathosthenes'in yazdıklarını milattan önce 1. yüzyılla milattan sonra 4. yüzyıl arası aslında bayağı uzun bir yüzyıl farkı var gördüğünüz gibi. Bu aralarda yaşadığı düşünülüyor ama daha çok milattan sonraya kalmış gibi Kleomedes'in yaşamı. Kleomedes bize aktarmış. Onun çalışmalarında Erathosthenes'in çalışmalarından bahsediliyor. Böylelikle de hani birisinin çalışmaları kaybolduktan ya da işte ortadan kaybolduktan sonra bize nasıl ulaştığını görüyoruz. Yani ikinci kaynaklardan ya da o kaynağa hakim olan başka birisinin anlatımlarından ulaştığımızı görüyoruz. Şimdi Erathosthenes'in yöntemine gelirsek, şimdi şöyle bir temsili bir dünyamız var burada. Şöyle biraz bunu evet sola doğru kaydırayım. Tamam. Şimdi Erathosthenes şöyle bir probleme dair şöyle varsayımlar yapıyor. Şimdi Erathosthenes Mısır'da hangi iki şehirde? İskenderiye ile Siene şehirleri arasında bu mesafeyi ölçüyor. Şimdi İskenderiye ile Siene ile ilgili birinci varsayımı şu. İskenderiye şurada, yani kuzeyde, Siene de onun tam güneyindedir diyor. Yani bunların tam kuzey-güney doğrultusunda olduklarını varsayıyor. Birinci varsayım bu. Bu varsayım doğru mu? Tam doğru değil ama problemi kolaylaştırıyor. Bize güzel bir hesaplama yapmamızı sağlıyor. İkinci varsayımı şu. Güneş ışınları birbirine paraleldir. Güneş ışınlarının birbirine paralel olduğunu söylüyor ikinci varsayımında. Üçüncü varsayımında ise Siene'nin yengeç dönencesi üzerinde olduğunu düşünüyor, iddia ediyor. Ya da problemde bu varsayımı kullanıyor. Siene yengeç dönencesi üzerindedir. Mükemmel yazıyorum değil mi? Yazılarımdan şikayetçi olanlar var. Haklılar ama işte malzeme bu. Şimdi 3 tane varsayım var. Üçüncü varsayım ne yapıyor? Üçüncü varsayımda şunu yapıyor arkadaşlar. 21 Haziran'da yengeç dönencesi üzerindeki bir yengeç dönencesi üzerine güneş ışınları dik düşüyor. Tamam. Yani bu varsayım da bunu yaratıyor. Bu arada bunların tamamının tam doğru olmadığını biliyor Erathosthenes ama bunları kullanıyor. Şimdi gelelim hikayemize. Ne yaptı? Şimdi arkadaşlar Erathosthenes şunu yapıyor. Gidiyor Siene güneyde ya. Siene'ye bir tane çubuk dikiyor. Yere bir tane çubuk dikti. Yere dik olacak şekilde bir çubuk dikti. Aynı çubuktan gidiyor bir tane de İskenderiye'ye dikiyor. Aynı çubuktan bir tane de İskenderiye'ye dikti. Güzel. Şimdi sonra gidiyor. Öğlen vakti 21 Haziran'da öğlen vaktinde güneş ışınları şu çubuğa dik düşüyor. Gördüğünüz gibi şuraya dik düşüyor. Bunlar böyle ışınlar güneşin içine doğru devam ettiğini varsayıyor. Aynı şekilde şimdi güneş ışınları birbirine paralel dedik ya. Buna paralel bir tane daha güneş ışını var. O güneş ışını da bakın şu çubuğun tepesinden geçer. Doğru mu? Doğru. Bakın bu ışınlar birbirine paralel.
Hatta şu paralellikleri şuraya yazayım da. Şöyle bunların paralel olduğunu düşünüyor. Şimdi dikkat ederseniz şurası İskenderiye, burası İskenderiye. Şöyle İs yazayım. Burası da Siena, SY yazayım. İskenderiye'ye gelen güneş ışını çubukla bir açı yaptığı için, yani şöyle bir açı yaparak düştüğü için bu çubuğun bakın şurada bir gölgesi oluşur değil mi? Bakın çubuğun şurada bir gölgesi oluşur. Anlaşıldı herhalde bu. Tekrar söylüyorum. Şu ışın şöyle geldiği için arkadaşlar çubuğun şurada bir gölgesi oluşur. Orada oluşmaz. Yalan yanlış çizme. Şurada bir gölgesi oluşur. Yani şurada bir gölgesi oluşur. Bakın burada da ne meydana geldi? Bir dik üçgen meydana geldi. Güzel. Şimdi şuraları bir silmek istiyorum ama bakalım, umarım düzgün silebilirim. Şu kırmızılığı almaya çalışıyorum. Aldım. Tamam, güzel, nefis oldu. Şimdi bana şu açının ölçüsü lazım. Şurada bakın bir açı var. Güneş ışınlarının geldiği açı bu. Bakın şu açı güneş ışınlarının geldiği açı. Bu açı lazım. Bu açıya ben alfa diyeyim. Abi ben çubuğun uzunluğunu biliyor muyum? Biliyorum. Çubuğun uzunluğu x olsun, atıyorum. Bu gölgenin uzunluğunu biliyor muyum? Onu da ölçtüm. Bu da y olsun. Bu üçgen dik üçgen mi? Dik üçgen. Dik üçgende ben hipotenüsü, yani 90 derecenin karşısındaki şu siyahla çizdiğim kenarın uzunluğunu nasıl bulurum? Buraya z dersem şu yukarıya yazacağım. Z kare eşittir x kare artı y kareydi değil mi? Yani bir dik üçgende hipotenüsün uzunluğu, yani 90 derecenin karşısındaki kenarın uzunluğu diğer dik kenarların uzunluklarının kareleri toplamına eşittir. Yani x kare kenarının uzunluğu x, y kenarının uzunluğu y, x kare ile y karenin toplamı z kareyi veriyor. O zaman z nedir arkadaşlar? Z de kök içinde x kare artı y karedir. Her iki tarafın karekökünü alırsam şu kare işleminden kurtulurum. Doğru mu? Karekök görüp tüyleri diken diken olanlardansanız selamlar. Ben de lisede pek hoşlanmazdım bu davalardan. Şimdi gelelim ne yapmış? Sonrasında ne yaparsın? Yani şu açının ölçüsünü nasıl bulursun? Şimdi bu açı ölçüsünü bulmanın birkaç yolu var. Mesela şunu bulursun. Eğer sinüs tablosunu biliyorsan, yani sinüs değerlerini biliyorsan, bu açının sinüsü, yani alfa açısının sinüsü arkadaşlar karşı bölü hipotenüsten y bölü z'dir. Bu da arkadaşlar yaklaşık 0 tam binde 125'tir. Buradan da alfa açısının 7 tam onda 2 derece olduğunu bulursun. Veya ne yaparsın? Bu üçgeni gidersin, aynı üçgeni bir kağıda çizersin. O kağıttan da günün şartlarında o açının ölçüsünü sana veren işte şeyle, aletle, cihazla açının ölçüsünü bulursun. 7.2 derece dedik. Güzel. Şimdi o zaman şu açı 7.2 derece oldu. Bunu buldum. Şimdi bakın, Bu varsayımların işte güzelliği şurada. Yani bilimsel düşünce de tam olarak bu. Yani size problemi basitleştiriyor. Ben şu çubuğu uzatırsam bu çubukla bakın Siena'dan geçen güneş ışını dünyanın merkezine kavuşuyorlar. Kavuştukları için ve şu mavi güneş ışınları birbirine paralel olduğu için hatırlıyor musunuz? Ortaokulda, lisede gördünüz. Şöyle ne vardı? Paralel doğruların aralarında kalan açılar vardı. Doğru mu? Burada ne oluşmuş? Bakın bir Z oluşmuş. Buna Z kuralı da deniyor veya iç ters açılar da deniyor. O zaman şu İskenderiye'de güneş ışınıyla çubuk arasındaki açı 7.2 derece ise arkadaşlar şu açı da 7.2 derece olur. Yani merkezde de bunlar 7.2'de buluşurlar. Neden? Çünkü şu açıyla şu açıyla şurada oluşan açı nedir? İç ters açılardır. Z kuralına göre de birbirine eşitlerdir. Z'nin köşelerindeki açılar birbirine eşittir, değil mi? Tamam, güzel. Peki başka bana hangi bilgi lazım? Şimdi ben şunu biliyorum bir de. Şimdi ne diyelim? Dairenin merkez açısı 360 derecedir. Dairenin tamamı 360 dereceden oluşur. Yani 7.2 derece şu demek. 360'ın 7.2'si demek. 360 derecelik dilimden 7.2'sini almış demek. Güzel. Peki bana bir şey daha lazım. O şey de ne biliyor musunuz? Şu İskenderiye ile şu Siena arasındaki mesafe. Yani bu iki çubuk arasındaki mesafe lazım. Niye? Ben bu mesafeyi bilirsem, örneğin bu mesafe bir birimse 7.2 derece, bakın buradaki merkez açı 7.2 derece, bir birimi görüyorsa tamamı 360 dereceydi. Bu neyi görür? Bu da A'yı görür diyelim. O zaman bakın şuradan şuraya bu 50 katı olmuş. Bu da bunun 50 katı olacak. O zaman A ne olacak arkadaşlar? 50 birim olacak. Bu anlaşıldı mı? Dairenin merkez açısı 360 derece. 7.2'nin gördüğünü atıyorum 1 dersem, gördüğüne 1 dersem o zaman tamamı 7.2 360'ın 50'de 1'i olduğu için arkadaşlar ne olacak? 50 birim olacak. Güzel. Peki arkadaşlar Siena ile İskenderiye arasındaki ölçü ne? Şimdi o zamanlar o dönemin şartlarında neydi ismi? Burada notlarımda var. Bematisler var. Şimdi Bematisler ne yapıyor? Bunlar mesafeleri ölçüyorlar. Yani o zamanlar ticaret yapılıyor, yol yapılıyor vesaire vesaire. Şimdi bir Bematisler adımlayarak mesafeleri ölçüyorlar. Bunların adımları hassas ve bu adımlamaları sonucunda da ölçüleri stadyo ya da stadyon biriminden ifade ediyorlar. Yani bu bildiğimiz aslında stadyum. Bildiğimiz demeyeyim de bu Antik Roma döneminde yapılan stadyumlar. Antik şehirlere gittiyseniz görmüşsünüzdür. O stadyumların ölçüsü. Şimdi Mısır'da bir stadyoyu ya da bir stadyonu, stadyon diyelim hadi biz. Bir stadyonu arkadaşlar 158 ile pardon 157 ile 160 metre arasında alıyorlar. Ben bu problemde bu ikisinin ortasındaki değeri alıyorum. 158,5 metre alıyorum. Tamam.
Güzel. Peki İskenderiye ile Siena arası kaç stadyonmuş? Arkadaşlar bunu ölçmüş o zamanki Bematisler. Bunu da 50.000 stadyon olarak görmüşler. Güzel. Şimdi o zaman şimdi bu arası 50.000 stadyonsa şunun tamamı, yani dünyanın tamamı ne olacak? Bunun 50 katı olacak. Yani o zaman dünyanın çevresi diyorum. Ne olacak? 50.000 çarpı 50. Yani ne oldu arkadaşlar? 25 yazdım. Yanına da 5 tane 0 koyacağım. 1, 2, 3, 4. Pardon 50.000 diyorum ya, 5.000, 5.000. Az önce de bunu yaptım bak. Bu hatayı gene yaptım. Şurası büyüyor o zaman. Büyüyünce de bu sefer saçma sapan sonuçlar çıkıyor. İskenderiye ile Siena arası 5000. Güzel. 5000 çarpı 50 ne oldu? Yanına 4 tane 0 koydum. 250.000 stadyon olarak buldum ben bu mesafeyi. Neyi? Dünyanın çevresini. Peki ben bu 250 binle şu 158,5 metreyi çarparsam ne buluyorum arkadaşlar? Buradan da 39 milyon 625 bin metre buluyorum. Bu neye eşit? 39.625 kilometreye eşit. Peki dünyanın çevresinin modern değeri ne? Arkadaşlar bunun değeri şu anda 40.075 kilometre. Gerçek değeri bu 40.075. Erathosthenes'in bulduğu 39.625. Yani ne oluyor? 375 oradan, 75 oradan, 450 kilometrelik bir hata payıyla 3 tane mükemmel varsayımla Erathosthenes dünyanın çevresini hesaplıyor. Gerçekten hayran olmamak elde değil. Böyle antik bilim insanlarının buldukları şeyler, keşifler, o zamanki ilkel şartlarda, zor şartlarda ama çok güzel akıl yürütmelerle buldukları şeyler gerçekten hayranlık uyandırıcı. Böyle keşifler, böyle problemler var. İşte Thales'in buldukları var, işte Öklit'in çalışmaları, Pisagor'un çalışmaları var. Bunlardan böyle anlatmamı istediğiniz varsa yorumlar bölümüne belirtin. Onları böyle kendimce ben anlatırım. Aklımda birkaç içerik var yine bu şekilde. Umarım iyi bir içerik olmuştur. Beğenmişsinizdir. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Sevgiler, sağlıklı günler.